İşte Analiz programı olarak Azerbaycan'da Atlaspool sauna ve havuz aksesuarlarına konuk olduk ve yanımızda Ceyhun Bey var. Ceyhun Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ceyhun Senov, 1977 Nahçıvan doğumluyum. 2001 yılında Türk Dünyası Araştırmalar Vakfı İşletmecilik Fakültesini bitirdim. Şu anda şirketimizin kurucu ortaklarından biriyim.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Üniversite mezunu olduktan sonra bir su arıtma şirketinde pazarlama müdürü olarak çalıştım. Bir süre sonra o şirket kapanmak zorunda kaldı ve oradaki başarılı ekip arkadaşlarımızla birlikte aynı mesleği devam etmeye başladık. Artık 2006 senesinde bir firma olarak kurulduk ve 14 senedir kendi sektörümüzde işimize devam ediyoruz. Şirketimiz önce havuz taahhütü ve su arıtma sistemlerinin satış ve servisiyle alanında çalışıyordu. Şu anda artık havuz ekipmanları ve PVC boru ve ek parçalarının Azerbaycan'da toptan satışını da yapmaktayız. İki büyük Türk markasını Azerbaycan'da temsil ediyoruz.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Şirketimiz kuruluş tarihinden itibaren birçok büyük projelerde yer aldı. Bireysel havuz ve su arıtma sistemleri dışında, onların satış ve servisi dışında aquapark projelerinde iki aquapark projesinde yer aldık. Birkaç olimpik havuzların yapımı ve su arıtma sistemlerinin, filtrasyon sistemlerinin kurulmasında yer aldık ve gıda sanayisinde birçok gıda fabrikalarına su arıtma sistemlerinin montaj ve satış ve satış sonrası servislerini yürüttük. Şu anda daha çok şirketimiz havuz taahhütü yapan firmalara havuz ekipmanlarının, PVC boru ve ek parçalarının toptan satışını yapmakta.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.